Herkese yepyeni bir Tomb Raider bölümünden selamlar arkadaşlar. Bir kaldığım yerden devam ediyorum. Tabii kaya gelecekmiş. Tam loot'u alırken. Ee, nereye çıkıyoruz? Şeyin içindeyiz bu arada, mezarın içinde. Bu mezarlar tuzaklı olması gerekmiyor mu? Piramitler gibi. Alalım. He. Arabalar. Ha. Az önce bulduğum kollu kapı neredeydi bu arada? Az önce demişim. Sizin açınızdan bir önceki bölüm. Centaurlar. Uğraş. Ne sesini de duymuştum. Yo, burası şeyin için. Çekilmemiş. Hayır abi, ben bir yere gitmiyorum. Ha, oha. Kanka Allah razı olsun ya. Vallahi. Biraz maliyetli oldu sanki arkadaşlar. Ne dersin? Peki. Kaydedelim burada. Ha, buraya vereceğim. Oha. O koskoca alanı buraya dolanmak için mi ya? Atlantis'e ne zaman gidiyoruz? Ne olur artık Mısır'dan çıkalım.
I still got a pain in my brain from you. And it's telling me funny ideas now, like to shoot you to hell.
Ananı avradım.
Ha bu salak şey lan, ta dinozorların oradan biri. Ben dedim bu ölmedim yani, ne alaka? Onu vurmuş mu? Yok. Sanki vurmuştu diye hatırlıyorum. Ana Allah, harbi loot olarak görmüştüm ben onu arkadaşlar. Tek gidi. Burası kaldı. Aha, üçüncü parçayı bulduk. E peki ben Atlantis'e niye gidiyorum? Tatildeki arbede diye Mısır bölümünü bitir diye de başarım aldık arkadaşlar.
You just pulled the tough end of a wishbone. Howdy.
Afternoon.
Aa, kovboy.
Left Larson sucking wind then, eh?
If that is the phrase.
Well, your little vacation riot's over now. Time to give back what you've hijacked off me.
Let's try the lunchbox.
E abi bizim benim tabancamdan fazla silah.
Well, kill her!
Hey!
You morons! Let's go.
Bir kaldıraydın önce motoru, ondan sonra ön kaldıraydın. Aynen kanka, duvarda muvarda gidiyor. <laughs> Atlantis'e bu yüzden mi gidiyoruz? Abla bir şey diyeceğim. Memelerin o kadar büyük değil senin. Vallahi uçarsın sen, ne diyeyim.
What the heck was that? What? That away. Probably just a fish. That'd be some fish, kid. Man, you have got to learn to chill. I'm going back inside. You coming? Steady. Here she goes.
We ready yet?
Uyumuş. Lan nereye gidiyorsun? Ha, en önünde eski. Ben bu oyunu yükleyeceğim bu arada. Biz bir anda lock diye mağaraya girdik sahilden. O da ayrı bir konu. Neredeydik biz? Orada bakmadığımız bir yer vardı arkadaşlar. Zaten her şeyi izlemeden aynı yere girebilirim. Dert değil. Onlar da bizim gibi malların peşindeler bu arada. Biz al, biz aldıktan sonra çaldılar. Biz de onlardan geri alacağız.
I still got a pain in my brain from you, and it's telling me funny ideas.
Niye mal mal bakıyorsun adama demeyin, yan ekran olsun. Sen yattın aşağı. Çok önemli değil arkadaşlar. Yer yok. Bura ne? Tamam. Aa, kaydı açabiliriz. Ver elini Atlantis arkadaşlar. Atlantis geçiyordu. Ne oranın adı? Atlantis'e. Natla'nın madenleri. Arkadaşlar bir anda korku oyununa döndü sanki. Natlan mıydı? Aa.
Ana lan şelalede ne var? Tekneye binebiliyoruz mu? Diyeceğim de nereye gideceğiz ki o tekneyle? Asıl soru bu tekne buraya nasıl geldi ya da? E kanka ben ne yapayım şimdi burada? Burası niye var yani? Bana biri onu söylesin arkadaşlar. Tekneye de hiçbir şekilde yaklaştırmıyor. İkinci oyun tekneye biniliyor bu arada ikinci oyunda, haberiniz olsun. Tamam, oradan gidiş var. Ona lan biri var orada. Neymiş? Burada bir yerler vardı. Burada. Aynen. Ben bilmiyorum. <clears throat> Peki bir şey soracağım. Şimdi biz Uzi'yi erken aldık ya. Uzi nerede normalde? Bugün oraya da nasıl çıkacağız bilmiyorum. Neyse devam edelim arkadaşlar. Abi sadece tabanca mı aldılar ama başlatmıyor. altmış iki tane arkadaşlar. Ben dedim niye silah açamıyorum? Diğer kırmızıları da çekebiliyor muyduk acaba ya? Aklıma geldi de denemedim. Anahtar mı var orada? E kır. Ve buraya geri dönüş. Bir dakika ya. İlk resim geldi arkadaşlar. Kıracağım de. Madem oradan gidemiyoruz. Kapı orası. Matkap mı? Vallahi dergi arkadaş. E kapıyı kırdırtmıyorsan ne yapayım ben? Lan ben de salak.
Allah Allah. Benim görmediğim bir şey mi var arkadaşlar? O şeyi buraya mı ittirmem lazım? Ya da bir deneyebilirim. Buralarda bir yerler yok gibi. Öbür taraftaki şeyleri de ittirdim. Silahlarımız da yok arkadaşlar. Teknenin bağlandığı. Allah Allah, ne yapacağız arkadaşlar? Acaba bu bunun üzerine falan mı ittireceğim? Orada kol var arkadaşlar. Neyse dediğim gibi üzerine ittirmeyi deneyelim. İttiremem ki ben oraya içeri. Mal nasıl ittireceğim ben onu içeri abi? Boş boşuna olma moduna gir, ondan sonra W bas. İnanın bana ne yapacağım tahmin ettim. Ay ananı s**. Ay buna da bir şey yapalım. Adam falan giremiyorum. Hayır. Alamam. Bunu ittiremeyiz değil mi? Ya oğlum bir sal şu s***, hepsi yayına giriyordu. Yukarılarda bir yer yok ya. Ben hani çok konuşamıyorum bu arada. Odaklandım.
Herhangi bir kol mol yok. Belki suyun orada falan vardır. Burada bir şey yok yani, belli. Onu kırmayacaksak varillerle falan ki öyle gözükmüyor. Tabii etki. Zaten içine aklımdan geçti. Niye korkarak gidiyorsan düşman çıkarmaz herhalde. Aynen böyle arkadaşlar. Devam gidiş. Burası neresi? Ya o kol açıp buraya geri geleceğim değil mi? Ne uğraş. Pardon. Sanki siz yaptınız değil mi oyunu? Yavaştan da süremiz doluyor. La yürü git, şelalenin hitbox'ı mı olur? Benim canım gitti zannediyorum. Yanmış. Bir an kafam karıştı niyeyse. Canım niye gitti dedim lan, altı üstü şelaleye çarptı. Değiştim diye baktım da. Zaten dışarıdan gördüğünüz üzere şey oldu. O da oraya işte. Doğranın biri falan gelebilir bu arada. Hani ileri gitmiş. Bu çıkamadığımız yerlere çıkacağız sanırım. Ben tekte zıplayamazdım. Buna geldik. Anlamadım. Neyse arkadaşlar, yukarıda videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki Tomb Raider bölümlerinde görüşmek üzere. Buraya kadar izleyip destek veren herkese teşekkürler. Eğer varsa tabii buraya kadar izleyen. İleride olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi. Buraya kadar izleyip destek veren herkese teşekkürler. Bir sonraki Tomb Raider bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.